CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN kabine toplantısının ardından çok dikkat çeken mesajlar verdi. Mısır'daki tarihi zirveyi değerlendirdi ve son günlerin sıcak başlığı nadir toprak elementlerine de değindi. Muhalefetin iddialarına yanıt verdi.
Biz mazluma kol kanat gererken sadece Rabbimizin rızasını gözetiyoruz. Hakkın rızasından, halkımızın duasından başka kimseden bir beklentimiz yok.
Mısır'daki tarihi zirvenin önemine dikkat çekti. Gazze'deki ateşkesi değerlendirdi. Bundan sonra atılacak adımları da anlattı.
350'ye yakın tırımız Gazze'ye giriş yaptı. İnşallah kış bastırmadan insani yardımlarımıza ağırlık vereceğiz.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN kabine toplantısı sonrası kameralar karşısındaydı. Mısır'daki Gazze zirvesiyle ortaya net bir irade koyulduğunu, kıymetli bir adım atıldığını söyledi.
İsrail'in verdiği sözleri tutmama konusundaki bozuk sicilinin herkes gibi biz de farkındayız. Ama buna rağmen biz de bir daha eski soykırım günlerine dönülmemesi için mevcut tüm baskı unsurlarını devrede tutuyoruz.
Eskişehir'de yaklaşık 700 milyon ton nadir toprak elementi bulunduğunu hatırlatan Erdoğan, son günlerde muhalefet cephesinden gelen eleştirilere böyle yanıt verdi.
Nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir. Her kim bunu iddia ediyorsa iftira atıyor demektir.